Bir anlamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu son konuşmasıyla baklayı ağzından çıkarmış oldu. Benim konuşmada dikkatimi çeken iki tane şey var. Bir tanesi çok sıklıkla Kürtler, Türkler, Araplar, Kürtler, Türkler, Araplar, Kürtler, yani konuşma baştan sona kadar Kürtler, Türkler, Araplar ittifakı üzerine bir vurguyla geçti. Halbuki biz Cumhurbaşkanı'nın neredeyse bütün mitinglerinden aklımızda kalan böyle dört parmağında sayarak gösterdiği tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek bilmem ne diye sıraladığı o tek millet kavramının ortadan kalktığının ilanı olan bir konuşmaydı. Türkiye biliyorsunuz Cumhuriyet'in kurulmasıyla beraber bir ulus devlet tanımına geçmişti. Yani Türkiye'de tek milletin olduğu, tek milletin tanımını ırklara, kimliklere değil vatandaşlık bağına indirgeyen, yani Atatürk'ün tanımıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür tanımıyla bir ulus devlet mantığıyla hareket edilmişti, kurulma süreciydi. Sonra başta en büyük şey MHP olmak üzere Türkiye'deki milliyetçiler, bana göre Türkiye'deki Atatürk'e en büyük kazığı MHP ve milliyetçiler attılar. Niye? Çünkü Atatürk'ün anayasada yazdığı Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağı ile bağlı olan herkes Türktür tanımını MHP eliyle kimi milliyetçiler sayesinde zaman içerisinde bir ırka indirgendi ve diğer kimlikler üzerinden bir üstünlük kurma çabasına dönüştürüldü ve ben bunun da bugünlerin hazırlayanlar, bugünlerin hazırlanması için bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Peki.